Bugün beraber 6. sınıflarda açılar ünitesinde açı kavramı ile ilgili bir test çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Verilen şekilde mavi renkli gösterilen açının sembol ile gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? A'dan başlayalım. A, B, C açısı şeklinde gösterilebilir ya da C'den başlıyoruz. C, B, A açısı şeklinde gösterilebilir ya da ortadaki noktayı köşeyi söyleyerek B açısı şeklinde yazabiliriz. Hangisi olamaz demiş. B açısı olabilir, ABC açısı olabilir, CBA açısı olabilir ama BAC olamaz. Çünkü B'den A'ya bir çizgi var ama A'dan C'ye bir çizgi yok. Burası boşluk gördüğünüz gibi. Aşağıdaki açılardan hangisi verilen şekilde yoktur diye ifade etmiş. FBE'den başlayalım. FBE. Gördüğünüz gibi böyle bir açımız var. DBA açısına bakalım. D, B, A. Böyle bir açımız da var. Geniş açımız. ABE açısına bakalım. A, B, E açımızda gördüğünüz gibi burada var. FEC açısına bakalım. F, F'den E'ye bir çizgi yok. Dolayısıyla böyle bir açıda söz konusu değildir. Verilen şekle göre hangisi doğrudur diye ifade etmiş. M harfinin anlamı ölçüydü. Örneğin CBE açısının ölçüsü 100 derecedir diye ifade etmiş. C, B, E açısı 80-40 daha 120 yapacaktır. Doğru. Hangisi doğrudur diye ifade etmiş zaten. 120 dereceyle D seçeneği doğrudur. Verilen şekle göre aşağıdakilerden hangisi renkli açılardan birinin isimlendirmesine ait olamaz diye ifade etmiş. FBE açısından başlayalım. F, B, E açısı kırmızı açı. EBD açısına bakıyoruz. E, B, D açısı yeşil olan açımızdır. BFD açısına bakalım. B, F ama F'den D'ye bir çizgi yok. Böyle bir açı söz konusu olamaz. Verilen şekle göre CBD açısının ölçüsü kaç derecedir? C, B, D açısının ölçüsü kaç derecedir diye ifade etmiş. Öncelikle burada doğrusal açının 180 derece olduğunu bilmemiz gerekiyor. 54 ile 96'yı toplarsak eğer 6 4 daha 10 yapacaktır. Elde var 1, 9 5 daha 14, 1 de elde 150. 180'den 150'yi çıkartarak 30 derece olduğunu söyleyebiliriz mavi kısmın. Çünkü doğrusal açı yani tamamı 180 derece olması lazım. Öyleyse mavi olan kısma 30 derece kalır. Verilen şekle göre EBD açısı kaç derecedir diye ifade etmiş. Yani kırmızı olan açıyı soruyor bize. Yine az önceki gibi 80'i, 15'i ve 35'i toplayalım alt alta yazıp. 5, 5 daha 10, elde var 1, 8, 1 daha 9, 3 daha 12, 1 daha 13 yani 130 yaptı. 130'a kaç eklersek 180 yapar. 180'den 130'u çıkartıyoruz 50 derece.
Buradaki kırmızı açının 50 derece olduğunu söyleyebiliriz. Verilen geometrik şekil ile aşağıdakilerden hangisi ucuca birleştirilirse RPS açısı oluşur diye ifade etmiş. Ucuca birleştirilmesi için köşelerinin ortak olması lazım. Biliyoruz ki ışınlar iki tane ışının birleşmesiyle, köşelerinin birleşmesiyle açı oluşurdu. Buradaki köşemizde P. P ile hangisi birleşir? P ile başlayan. Yani P, R ışını ile P, S ışını birleştirilirse bir açı oluşur. Noktalı zeminde verilen şekle göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye ifade etmiş. A, B, F açısının 45 derece olduğu söylenilmiş. Evet, burada doğrudur. Çünkü ABE açısı gördüğünüz gibi 90 derecelik açıdır ve BF ışını tam ortadan ikiye kesmiştir. Dolayısıyla buralar 45 derecedir. Çünkü 90'ın yarısı 45'tir. A seçeneği doğrudur. CBF açısının geniş açı olduğunu ifade etmiş. C, B, F. Gördüğünüz gibi burası geniş açıdır. Yani doğru. FBD açısına bakalım. FBD açısı geniş açıdır demiş. Hayır, 90 derecedir. Göstereceğiz şimdi. EBC açısının dik açı olduğunu söylemiş. EBC açısı gördüğünüz gibi dik açı. Tam ortadan ikiye kestiğine göre az önceki gibi buralarda 45 45'tir. Burayı da tam ortadan ikiye kesmişti 45 45. Dikkat ederseniz eğer FBD açısı geniş açı değildir. 45 45 daha 90 olduğu için 90 derecelik bir dik açıdır diyebiliriz. Noktalı zeminde verilen DBC açısının ölçüsü kaç derecedir? Yani mavi olan kısmı soruyor. Tam ortadan ikiye böldüğüne göre bu 90 derecelik açıyı 90'ın yarısından 45 derece diyebiliriz. Son sorumuz, verilen şekle göre ABE açısının ölçüsünden DBC açısının ölçüsünü çıkarırsak işlemimizin sonucu kaç olur diye ifade etmiş. A, B, E açısını bulalım. 24 ile 25'in toplamından 49 derecedir. DBC açısını bulalım. D, B, C açısı 20 derece. Bu da 20 derece. 49'dan 20'yi çıkartmamızı istiyor. 9'dan 0 çıktığında 9, 4'ten 2 çıktığında 2'dir. Yani 29 derece olduğunu söyleyebiliriz.